Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Fakat bu sefer tek değilim. Yanımda annem de var. Anne ses ver.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar. Şu anda güne başlayabiliriz. Ben %18 biraz yaptım. Çünkü kendimi biraz geliştirmek istedim. Hemen sizinle birlikte diğer yarısını da başlayalım. Öncelikle eti kesmemiz gerekiyor. Anne bu arada izliyorsun değil mi?
Evet.
Şu anda patatesleri annem kesti. Hemen şuradan.
Müşteri geldi sanırım.
Evet, müşteri geldim. Bakın iki şey istiyor. İki dürüm istiyor. Bir mesela
İçecek ve patates.
patates istemiyor. Şey istiyor. Evet. Hemen iki tane yapalım. He doğru. Bir de ızgara var arkadaşlar. Bunun pişmesini bekleyip direkt şey yapıyorsunuz. Burada aslında olmadı fakat şu anda çok müşteri geldi. Anne kes patatesleri. Heh, tamam. Kesmiştim. Bu arada annem de hayretle beni izliyor şu anda.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Anne, oyunda müşteriler müşterilere döner efsanesiyle ilgili şey yapıyorsun, döner veriyorsun. Anladın mı? <clears throat>
Evet, anladım.
Bakın bu kız da istiyor. Anne şu kıza verelim. Çünkü diğeri fazla bir şey istiyor yani.
Kişi buna nasıl yetişecek bu siparişlere?
Yetişir.
Ama herkes sinirleniyor.
Çocuk ağlamaya başladı arkadaşlar. Anne bak sen oradan görmüyorsun. Bak hemen çocuğa veriyorum içeceğini. Bak bu tam oldu şu an. Al çocuğum. Aa dilenci gelmiş bizim. Bizim dilenci.
Evet.
Dur dilenci, hemen veriyorum sana. İkisi ne yapacak acaba ya? Bakın hemen bu pişti. Hatta bu değil, bu değil. Hı. Ya nereye nereye? Parayı unuttun. Bak abla çok istedi, dur. Ablaya verelim önce. Olmadı. Bak sinirlendim. Al abla. Oldu. Fakat ablamın şu anda... Heh. Dur. Sana da vereyim. Bak hırsız. Çalamamış.
Nasıl anladın hırsız oldu?
Oradan geliyor.
Hmm.
Burada bayağı bir şey gitmeye başladı farkındaysanız.
Dönerci uyudu.
Evet. O döner değil, o yardımcı. Bana patatesleri kessene. Öyle değil. Şöyle basılı tutuyoruz.
Hmm.
Heh, al. Şu paraları toplayalım. Heh, hemen. Abla tamam, sinirlenme, yetişemiyoruz zaten.
Yani aynı anda çok müşteri geliyor. Kaç müşteri var orada?
O şey başka bir şey. Sancak. Ablacığım al. Al. O zamanımız çok az kaldı. Parayı ver abla, parayı ver. Oh, arkadaşlar artık yetişemeyiz zaten. Bakalım kaç şey kazanmışız. 8 müşteri. Güzel mi anne?
Güzel. Aferin bize.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa sinirlerini yatıştırır.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi bir kola makinesi.
Buradan bir şeyler alabiliyor muyuz diye baktım.
Bardakları dağıtır.
Ama çok bir şey alamıyorum.
Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.